Ece doktor ne dedi? İğne mi yap dedi. Arkadaşlar bakın Ece'nin eline serum taktılar şurada. Bir tanesi bu. Bu takacak, bu bitecek şimdi. Çok az kalmış zaten. Çok güçlü benim kızım. Babasının kucağında güç alıyor. İkincisi de boş serum. Arkadaşlar Ece kusuyordu herhalde, üşüttü. Tatile gitmiştik ya. Benim güzel kızım. Üşütmüş ama bana dedi ki anne ben birisini aradım dedi. Gelirken kim aradın sen? Kim gelecek buraya?
Penguen.
Ne?
Canavar penguen.
Aa, nasıl ya? Sen kimden aradın? Babandan mı aradın?
Telefondaydım.
Telefondan. Biz doktorla konuşurken mi aradın? İnanmıyorum sana. Ben korkuyorum ama bize bir şey yapar mı?
Ama Kelebekle var olacak.
İnanmıyorum.
Ben onu seçeceğim.
Aa, şaka.
De.
Şaka yapıyorsun Ece.
Hayır, hayır, gerçek o.
Gerçek.
Ay Ececiğim acımıyor ama değil mi? Sen çok güçlüsün. Ece çok azıcık ağladı arkadaşlar. Hiç ağlamadı.
Ama çok oldu.
Hayır hiç ağlamadı. Çok azıcık ağladı.
Çok azıcık Bir daha ağlamayacak zaten.
Hayır.
Abla çok güzel açtı hemşire abla.
Zaten birazdan bunu da çıkaracağız. Eve gideceğiz.
Evet. Bak göster arkadaşlarına. Arkadaşlar hiç acımıyor de. Değil mi? Güç ver arkadaşlarına.
Babamın anahtarı alacağım.
<laughs>
Bu bitmiş.
Evet arkadaşlar bu bitmiş. Çağıralım. Gelsin. Hemen butonumuza basalım.
Babamın anahtarı vereceğim.
Evet arkadaşlar butonumuza bastık.
Şu şeyi kapat da
Şunu evet. Hı.
Anne ben babamın anahtarını aldım.
Evet.
Ben
Arkadaşlar şimdi hemşire ablamız geldi. Bunu taktık.
anne.
Efendim annem. Ay Allah.
Ben basmayacağım. Bana ne?
<laughs> Neye basmayacaksın? Babasının anahtarını almış. Ece tehdit ediyor. Ben kullanacağım diyor. Ben götüreceğim sizi diyor.
Ne?
Ne?
<laughs>
Nasıl olacak o ya çocuklar?
Ama senin ehliyetin yok.
Evet çocuklar gidemez ki öyle.
Gidelim.
Beraber süreriz o zaman.
Bana ne?
Nasıl bana ne? Seni gidi seni yaramaz.
Bana ne kız ne?
Bana ne? Bana ne?
Ece de babasının kucağına oturdu arkadaşlar. Burada rahat rahat gel yat diyorum ben. Yatmıyor. Ben babamın kucağından güç alıyorum diyor. Doğru mu Ece? Uy, duduş.
Bana ne?
<laughs> Ece sanki şimdiden iyileştin gibi ha. Ece buradan sonra hani sana ne yapsak? Bir yere mi götürsek? Bir sürpriz mi alsak? Bir hediye mi alsak?
Tavuk.
Ne?
Ne?
Toy box mu dedin?
Hayır, toy.
Toy box.
Toy box mu?
<laughs> Toy box.
Küçük mavi boya var ya o.
Evet. Geçen gün Ece bak bak şimdiden basıyor.
Ben hayatta çalışıyorum.
Geçen gün arkadaşlar onu söylüyor. Babası gelirken Ece'ye toy box almış.
Bastım.
Tekrar devamını istediği için bastım mı?
Anne. Bastım.
Ah, arabamız açıldı. Şimdi bizim arabamızı ya götürürlerse?
Ya arabadaki toy box'ları alırlarsa?
Eyvah. Eyvah.
Anne.
Hı.
Anne neden almıyorsun anne boyası?
Anna boyası mı? Arkadaşlar bu Ece Anna boyası gördü. Elsa Anna. <laughs> Ona da Anna boyası diyor. Ben onu tabii almadım. Çünkü evde Elsa'lı ve Anna'lı bir boyama kitabı var. İki yaprağını boyamış ve stickerlarını harcamış.
Ama ben
Stickerlarını harcamış, boyaları da boyamamış. Şimdi aynısından istiyor. Sırf neden yanında? Sulu boyası var diye, parmak boyası var diye. Ondan istiyorsun değil mi?
onu kitap boyasını yapacağım. O iyi olur.
Evet, ilk başta sen bir kendi şeyini bitir, tamam mı? Sonra şey yaparız. Ay, bu aradığım penguen de nerede? Ben hala göremiyorum. Hiçbir yerde de yok. Öyle bekliyoruz.
Bize penguen mi gelecek?
Penguen gelecekmiş öyle diyor.
Ne pengueni ya?
Canavar pengueni.
Ne?
Pengueni.
O zaman ben seni buraya bırakıp kaçarım.
<laughs> Aa, ben kaçmam anneciğim.
Ama ben onu bağlayacağım.
Yatağa bağlayacaksın. Şaka yapıyorsun.
Ama onu pengueni şey yapacağım.
Ne yapacak?
Sevecek.
Sevecek mi?
Penguen beni.
Ben bir bakayım ya. Bakayım neredeymiş. Bakayım, bakayım. Ece, inanmıyorum. Aa, zıplaya zıplaya geliyor. Eldivenlerini de takmış.
Ece bir tane daha iğne yapacakmış sana.
Ece, iğne mi yapacak?
Yo.
Hayır, iğne yapmayacak. Bu aa, zıplıyor zıplıyor. Buralarda bir şey yapıyor. Bak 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 bak, inanmıyorum.
Bir açayım, annesi var, annesi var.
Eldivenlere takmış.
Yok burada.
Yok mu orada? Bizim doktorumuz o değil değil mi? Ay kandırır mandırır. Şimdi hemşireleri de Allah korusun. Efendim. Efendim. Ne? Arkadaşlar Ece ne diyor? Ece'nin dediklerini yorumlarda yazın. Ben tam anlamıyorum. <laughs> Nereye gitti bu? Allah Allah Allah. Ay. Catnap geldi. Ece de uyuyor. Babasının yerine Catnap geçti. Bu serum da uyuttu. Ben ne yapacağım bilmiyorum şimdi. Korkuyorum da Allah arada da kayboluyor. Ece, Ece inanmıyorum. Aa, ben de uyuyacağım. Uyuyacağım, gidiyorum. Ece elinde Angela var. Oynuyor. Sen onu neden çağırdın? Bak bak bak.
Çünkü çok sıkıldım ama.
Serum seni çok mu sıktı? O da Oppan Gangnam Style yapıyor.
Hayır.
<laughs> Sen o şarkıyı çok mu seviyorsun?
Ben de sıkılıyorum.
Bu Angela neden böyle oynuyor?
Ne yapalım?
Sen mi söyledin? Oppan Gangnam Style.
Canavar söyledim.
Canavar mı söyledi? Ama Angela çok tatlı oynuyor. Böyle böyle yapıyor. Çok güzel yapıyor.
Bana elini.
Evet, seni hiç korkmuyor.
Sen kan istemezsen bir de kan getirmeyiz.
Evet. Bakayım Ececiğim. Bakayım anneciğim. Aferin sana, bak hiç korkmadı benim kızım.
Vermiş miydiniz?
Kan, evet aldılar.
Evet. Evet, şimdi sıfıra basalım. Şimdi doktorumuzun yanına gidiyoruz.
Şimdi alayım.
Geldik. Evet. Bakalım doktor <laughs> ne diyecek.
Evet.
<laughs> Buldum seni.
Bu değil de L'ydi bence.
L miydi? Yanlış geldik o zaman. Yanlış katlıymışız Ece. Asansörleri bekliyoruz şu an. Bakalım hangisi gelecek? Bir tanesi öttü. Bu. Açıl susam açıl. Evet. Ben yanlış basmışım. Arkadaşlar. <laughs> Ne koşturmalı bir gündü ama. Değil mi Ecoş?
Düzeldi mi kızım?
Bence Ece iyi şu an.
Kokoreç yiyelim mi?
Kokoreç.
Köfte yiyelim.
Ne yemek istersin? Bakalım bu taraftan. Evet, bu taraftan. Evet, çocuk alanına geçiyoruz. Bakalım doktorumuz ne diyecek? Ececiğime ne diyecek benim güzel kızıma?
Ama neden böyle işaretli falan?
Bulut yapmışlar. Evet arkadaşlar, sonuçlarımız çıkmış. Şu an hocamızı bekliyoruz. Ece de çocuk alanına geldi. Bakalım.
Yeter mi?
<laughs> Yatabilirsin.
Yat.
Neden yatırıyorum?
Çok narin çünkü tek eli de şu an şey var, damar yolu var.
Anne neden çıkartmadın?
Rahat mı Ece?
Bence yumuşak. Bir daha yapıyor.
Yumuşak mı? Burada turuncusu, moru, mavisi ve yeşili var. Ona göre de puf yapmışlar arkadaşlar. İlginç bir şey olmuş. Sanki onları oraya takıyormuşuz gibi.
Anne.
Ha, burada da işte evet Ece buraları göster diyor. Böyle. Daba daba du. <laughs>
Oluyor.
Evet. Ece, bu arkadaşın ismi neydi ya? Uzun boylu hayvanın ismi neydi? Bir bak, bir bak bakalım. Neydi Ece? Çok tatlı. Hello Little On. Neydi bunun ismi?
Bunun adı bunu.
Bunun ismi neydi? Bu hayvanın ismi neydi? Nasıl bilmiyorsun?
Nasıl bilmiyorsun kız?
Daha demin söylüyordun ismini. Hatırla bakalım.
Aslan mı?
Yok.
Aslan mıydı?
Bu parçalamış.
Neydi? Bir daha söyle bakalım.
Baba.
Zürafa. <laughs> Hayır, yırtılmamış anneciğim.
Burası yatırmış ya.
Dizleri öyle, rengini öyle yapmışlar. Baksana sen o kadar kısasın ki ayaklarına geliyorsun.
Anne.
Rafadan
Bu da böyle keyif yapmaya karar verdi. <laughs> Dedi ki anne ben televizyon izleyeceğim dedi. Şurada arkadaşlar televizyon var. Rafadan Tayfa. TRT Çocuk açık. Ni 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 nu. Rafadan Tayfa. Arkadaşlar kameraya görünce şarkı söylemeyi bırakıyor aslında. <laughs> İnanamıyorum.
Korktum ve ben kaçıyorum. O zaman ben gidiyorum. O zaman istersen sana hırsız doktoru çağırayım. Hırsız doktor sana iğne yapsın, hemşirelere söylesin, serum taktırsın istersen. Gideyim mi? Gitmemi ister misin? Hiç beni kale almıyorsunuz hanımefendi.
Eve girdim.
Evet, şimdi turuncuya girdik.
Hayır, bu benim evim.
<laughs> Orası senin evin mi?
Bu benim evim.
Öyle mi?
Annem de var şurada.
Dinleniyor musunuz? <laughs> Ay, pardon hanımefendi.
Çekilsene.
Bence hiç acımıyor. Şimdi abla sana yapışkan da yapıştıracak.
Bitti.
Bu kadar basit.
Sıkıca bir 5 dakika bastıralım.
Tamamdır.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Ya harika. Şimdi işlemimiz bitti. Doktorumuz probiyotik verdi. Onu kullanacağız. Çok önemli bir şey yokmuş. Değil mi Ecoş?
Şimdi ne alabiliriz?
Şimdi ne yapalım? Sen ne istiyorsun? Ha, o tarafa gitmek istiyor ama şimdi çıkışa gidiyoruz. Hadi çıkışa doğru gidelim.
Burada bir şey yok. Biz markete gidelim, oradan alalım, tamam mı?
Bak bak.
Toy box. <laughs>
Küçük küçük var ya, küçük.
Evet, boyalı.
Evet.
Bak bak.
Allah, ben giremedim.
Aha, anne kaldı orada.
<laughs> Ben giremedim. <laughs> Ben çıktım. <laughs> Kaldınız mı?
Az daha kalıyorduk ha.
Kaç?
Anne neden biz geçemiyoruz?
Nasıl kalıyorduk?
Arkadaşlar şimdi Ece size su kişisini tanıtacak. Şöyle bir kutunun içerisindeydi. Tabii Ece sabırsızlandığı için hemen açtı. Şöyle kafasında bir gözlüğü var. Eteği, elbisesi ve <laughs> harika. Çok güzel ya.
Aynı saçı göstersene.
Saçı da böyle arkadaşlar, saçı. Kafasında da gözlüğü var. Şöyle.
Bunu da böyle yapmışlar.
Evet. Böyle lülükleri var. Aynı Ece'nin gibi. Ece normalde bir de bunun şeylisi var değil mi? Biz sana deniz kızlısını aldık. Kırmızı saçlı.
Bak böyle var ya.
Evet, şuradan aldık arkadaşlar. Şöyle.
Ben de küçük kaldım.
<laughs> Ece su kuşları çok seviyor. Hem de anahtarlık çantasına da takıyor arkadaşlar. Böyle stres atmalık tam ya. Böyle sıkmalık.
Ya elime bakıyorsun ya.
Sen de bir yap bakayım. Bir stres at bakayım. Ece. Stres at bir.
Arkadaşlar.
<laughs> Babası onun yerine stres atıyor.
Ya.
Oy. <laughs>
Ay Allah.
Babasıyla yine her zamanki gibi Ece ve babası uğraşıyor. Babası neden öyle şeyler yapıyorsun babası?
Ya.
Babası kızını çok seviyor.
Seni yerim ha. Seni yiyeyim mi?
Ece seni baban yesin mi?
İşte. Yiyeyim mi seni?
Ece iyisin değil mi? Doktor sana çok güzel baktı.
İğne yapalım mı bir daha?
İğne izin nerede Ece? Nerede? Hangi eline iğne yaptı doktor? Serum. Aa, bilmiyor musun? Bu kız konuşmayı unutmuş. Bu kız, bu kız, bu kız, bu kız konuşmayı unutmuş. Bakayım nerede?
Bir daha bir daha yapalım bari.
Hangi eli? Hangi eli? Aa buradaymış. O zaman ben bunu çıkartayım.
Hayır.
Aa konuşabiliyormuş. Kanıyor mu? Ne kanaması yahu? Geçmiştir o.
Ya kanıyor.
Sana su kuşağı aldık. Ay arkadaşlar keşke ben de alsaydım ya. Böyle sıkıp sıkıp insanın böyle keyfi yerine geliyor böyle. Kafasını gözünü sıkmak istiyorum böyle böyle aynı böyle deyip.
Ya ama.
Sen mi sıkacaksın? O zaman o evdeki deniz kızı da benim olsun Ece. Olur mu?
Hayır. Olur.
İkisi de senin mi? Koleksiyon yapacak böyle bu kız. Bu gidişle buradan böyle koleksiyon yapacak.
Na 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 na
Şimdi oynamaya başladı yahu. Şaşkın ne yapıyorsun şaşkın kız? Bak bak hareketlere bak. Bu biret bebekleri vardı Emre, hatırlar mısın? Kafaları kocaman böyle büyük. Sen bilmezsin tabii. <laughs> Sen nereden bileceksin kız çocuğun şeylerini. Biret bebekleri vardı. Çok da pahalıydı benim dönemimde. Herkesin evinde yoktu. Kocaman böyle kafaları vardı. Küçücük böyle boyları vardı. Bilenler?
Başka bir şey değil miydi ya o? Ece'nin de böyle şeyleri vardı ya.
Aa, şimdi onlar lol bebek diye geçiyor.
Neydi o? Ha, lol bebek.
Belki onlar onun çocukları da olabilir ama Bratz mı? Bratz bebekleri.
Ne yapıyorsun aşkım?
Hadi bay bay de Ece.
İyi, sen ne yapıyorsun tatlım?
Arkadaşım da sana bay bay desin. Arkadaşı bay bay. <laughs> Arkadaşlar geçmiş olsun demeyi Ece'yi unutmayın. Her like bir geçmiş olsundur ya da siz direkt diyebilirsiniz ya da emojilerinizi atabilirsiniz.
Abiyorum, abiyorum, baba, abiyorum, patlatma.
Ama ben Ece ben ne duyum aldım biliyor musun? Bizi izleyenler bize abone değilmiş.
Ne? O zaman
O zaman bize abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Bye bye, bye bye. Kolları salla, kolları salla, yetli çantayı, yetli kız. Kolları salla, kolları salla.
şimdi ayaklar iki yana.
Zıpla zıpla zıpla. <laughs> Ece spor yaptırıyor oyuncağına.
<laughs> Döndür, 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 döndür.